Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Çok hızlı bir şekilde turşu kurmaya çalışacağım. Yani benim için turşu ve sirke aynı şey. Ee, size bunu e, söylemek istiyorum. Şimdi e, turşu koyarken yapmamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi aromatik bitkiler koymak. Mesela defne yaprağı gibi. E, defne yaprağı var ama bayat olduğu için istemiyorum. Mesela karabiber topları gibi. Tabii ki e, maydanoz sapları çok değerli. Nane olmaz sevgili arkadaşlar. E, dereotu hiç olmaz. Evet. Şimdi şöylece e, dip tarafına sarımsağı koyuyorum. Fakat sarımsağın bir kısmını da keserek koyuyorum. Çünkü birazı da sevgili arkadaşlar hiç erimiyor. Birazı da e, yani daha çabuk e, fermente e, ettirsin ve daha kokusunu güzel bir şekilde e, salsın. Şimdi tuz çok önemli bir şey. Şu gördüğünüz sevgili arkadaşlar kaya tuzu. Kaya tuzumuz görüyorsunuz e, çok değerlidir. Şöyle bir kaşık koyuyorum. Evet. Bir buçuk koyalım. Kafadan yapıyorum sevgili arkadaşlar. Evet. Şeker çok önemli bir şey. Şöyle biraz da şeker alayım. Şeker koymayın diyenlere karşı şöyle bir şey söylemek istiyorum. Mesela şu anda evde bal yok, pekmez yok. Ne yapacağız? Mecburen koyuyoruz. Bu da biraz da deniz tuzu koyuyorum. Tam ölçü olarak düşünmenize gerek yok sevgili arkadaşlar. Bazı şeyleri de kafanıza göre yapabilirsiniz. Ama dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi bu sirke mayası. Turşuya da konur. Mesela bunun içine fermente etsin diye nohut konur, bulgur konur. Yani e, isteyen istediğini konur. Ben de e, balım olmadığı için içine e, ne koyacağım? E, üzüm koyacağım. Şimdi sevgili arkadaşlar en önemli şeylerden bir tanesi ürünleri delmek. Evet. Şöyle deliyoruz. Evet. E mesela bunlar salatalıksa salatalığı da deleceğiz. Fakat ben daha henüz e, salatalık görmedim. Yani turşuluk salatalık. Evet, salatalığı delerseniz e, bu tuzlu su içine geçer ve erimezler sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii ben olan şeylerle yapıyorum. Şunları göstermek istiyorum. Mesela bu benim balkonda yetiştirdiğim biberim. Yaprağıyla beraber koyacağım. Şöyle. Bakınız biber çeşitleri. Görüyorsunuz çiçeği ucunda. Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım. Hepsi ayrı biberlerden alınma. Şunlara da bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar da benim domateslerim. Evet. Bunları da zehir gibi acılar. Onu söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Hemen çok çabuk bir şekilde. Şimdi diyelim ki sirke koyacaksınız. Aynı şekilde sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde konuyor. İşte en önemli şey dedim ya, mayası. Yani daha önceki mayasıyla mayalamamız gerekiyor. Mesela diyelim ki Açtık sevgili arkadaşlar. Şöyle biraz şimdi kışın bu üzümü koyuyoruz ya. E, siyah üzüm olabilir. Ama kışın o kadar lezzetli bir şey oluyor ki. Çok sevdiğimiz bir şey olduğu için. Yani insan böyle e, mesela şu anda benim limonum yok sevgili arkadaşlar. Limon da konur. Yani var da limonum. Şimdi göstereceğim size. Şimdi limonları kullanmadığımız zaman çabuk bozuluyor dolap olmadığı için. Fakat ben de kurutuyorum. Şimdi göstereceğim size, getireceğim. Kuru kabuklarını da koyabiliriz. Kendisini taze olarak da koyabiliriz. Sonradan da ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet, şimdi limonu da getireyim. Şimdi arkadaşlar bu limon da limon görevi yapar. Görüyorsunuz suyu içinde kurutulmuş limon. Bunlar da sıkılmış limon kabuğu. Yani koku yapar. Bir iki tane koyabiliriz. Çaylara da e, koyabiliriz. Evet. Çok hızlı bir şekilde bir iki yerinden delindiği zaman çok daha iyi sonuç verir. Şimdi ben şunu bir kez şöyle yere vurduracağım sevgili arkadaşlar. Oturması daha iyi oluyor. Evet. Şimdi üstlerine de tabii maydanozla kapatacağım ama şimdi maydanozum yok, alacağım. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Bu Tunceli Ovacık'tan getirdiğim kultik e, kavunu içine sonradan muzla besledim. E, sirkesi enfes olmuş arkadaşlar. Enfes yani. Söylenecek tek bir söz yok. Evet. Ve e, evet, hazır su koymak zorundayız. Mecburuz çünkü su çok önemli. Alın, bitti işte arkadaşlar. Turşumuz hazır. Evet. Ben şimdi daha sonra buna bir iki domates daha şu kıyılara e, ezdirmeden sıkıştıracağım. O kadar. Şimdi neden plastiğe koyuyorsunuz diyenler olabilir sevgili arkadaşlar. Hiç önemli değil diyebilirsiniz. Çünkü e, turşu e, gerçekten böyle e, gıdaya uygun plastiklerde daha uygun oluyor. Arkadaşlar zaten bunun içinde salçası bir sene iki sene kalıyor. Evet, kapağını getireyim.
Şimdi sevgili arkadaşlar, kapak neden önemli? Bakınız. Bu kapak olmaz. Bu kapakta zeytin vardı. Onun için e, siyah olduğuna bakmayın. Yani zeytin e, kabıydı sevgili arkadaşlar bu. Şimdi kapağın mutlaka böyle olması gerekiyor. Böyle kapakla asla hiçbir şey almayın. Bozulur arkadaşlar. Ve başka bir şey daha var. Onu da göstereyim. Şimdi özellikle yeşil zeytin, yani havaya çıkacak şeyler için bir de böyle şeyler kullanıyorlar. Yani şunu da kullanabiliriz. Ama yine bunun bununla olmaz arkadaşlar. Ben tabii bunu koymayacağım plastik olduğu için. Gereksiz. Tamamen şöyle üzerine maydanozları sıkıştırıp, şimdi maydanozum yok, alacağım. Biraz da limon. Ondan sonra şöyle kapatacağım. Oldu bitti arkadaşlar. Bakınız. Evet. Şimdi e, yani e, kış olduğunda domatesleri şöyle birer tane çıkartıp e, bulgur pilavının evet yanında yiyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hoşça kalınız.